Biliyorsunuz birçok airdrop'un listelenmesini bekliyoruz ve birçoğunun claim'i açılmadı. Açılan sayısı çok az. Bugün size öyle bir airdrop anlatacağım ki günlük ve haftalık olarak ton kazanabileceğiniz bir sistemleri bile mevcut. Bu airdrop Hamster Kombat'a, Gems airdrop'una ve gün içerisinde ne kadar çok emek harcarsanız o kadar çok kazanabileceğiniz bir sisteme sahip airdrop. Şimdi videomuza başlayalım. Para Hub kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Airdrop'umuzun ismi arkadaşlar Obix Airdrop'u, Obix Power Tap Airdrop'u. Airdrop'un içerisinde çok fazla özellik var. Sadece günlük oynayanlar kazanacak. Çok dikkatli videoya odaklanın. Detaylıca her ayrıntısını ve bölümünü anlatacağım. Çünkü çok uzun süre bu airdrop devam edecek. Bakın sol altta Powered by Economy diyor. Yani gücünü ekonomiden alır ve bu bu ve bu bu borsada listeli bir token arkadaşlar. Klasik tıklama özelliği var. Ana ekranı açtığımız zaman bütün airdroplarda olan klasik tıklama özelliği var. Ardından kazan bölümü var. Kazan bölümüne tıkladığınız zaman bir sıralı liste var arkadaşlar. Bunlar birbirine bağlı görevler aslında. Diyor ki mesela halkla ilişkiler var. Onu açmak için bir üsttekini açmak lazım. Mesela kontrol merkezini açmak için onun bir üstündekini açmak lazım. Yani oyun evet birçok özellik var ama çok karman çorman yapmamışlar. Çok güzel bir liste ve sıralama yapmışlar. Burada bakın ben neredeyse hemen hemen hepsinde level on iki oldum. Bir alttakini açmak için bir üsttekini seviyesini yükseltmek gerekiyor arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bu ekranda departmanlar ekranı olarak adlandırılıyor. Bakın saatlik kazancımızı arttırıyor. Bu yükselt dediğimiz zaman bizim saatlik kazancımız artıyor. Bir daha yükselt dediğimiz zaman hem maliyetimiz artıyor hem saatlik kazancımız artıyor. Halkla ilişkiler level on ikiden on üçe çıkmak için tıklıyoruz. Maliyetimizi gördünüz. Bakın burada saatlik kazancımızı iki bin dört yüz ediyor. Evet, maliyetlerimizi görüyorsunuz. Evet, şöyle en alta kadar gelelim. Burası level on ikiye kadar yükselebiliyor. Şimdi misyon bölümüne geldik. Misyon bölümünde çeşitli ranklar var ve biraz burayı oyunlaştırmışlar, hikayeleştirmişler. E, bu misyon bölümünü de açmak için belirli başlı özellikler istiyor. Diyor ki mesela tüm bölümlerde seviye on iki veya üzeri olmanız gerekiyor diyor. Az önce departmanlar bölümünü gösterdim. Departmanlar bölümünde on iki olmamızı istiyor. Keşif ve hazırlıkmış bunun ismi. Bunu açmam için ilk önce gidip oradaki hepsini on iki alacağım. Bakın ben bir tanesini on bir bıraktım size göstermek için. Şimdi bakın hepsi on iki, bir tanesi on bir en alttaki. Kuantum ışınlanmayı üç yüz seksen altı bin puana şimdi yükselteceğim ve misyon bölümüne geri geleceğim. Bakın hemen açıldı, gördünüz mü? Sol üst köşedeki kartımız açıldı. Ben bunu yükseltebiliyorum. İkinci levelde yapalım. Evet, maliyetleri zaten ya- yazıyor. Tıklıyorsunuz, açılmıyor. Diyor ki Ee, diyor ki bir öncekini şu seviyeye getirirsen bunu açabilirsin. Evet, içerisinde farklı farklı bölüm kategoriler var. İleri medeniyet, anayasa, mühendislik gibi birçok kategori var. Biz birinciden yani keşiften başlıyoruz arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz tane farklı dünya diyelim biz buna mevcut. Bakın ileri medeniyet. Buradaki her bir kart açılımı, her bir seviye yükseltme bize bir maliyet demek. Ayrıca bize bir saatlik kazanç demek aslında. Yani biz buradaki seviyelerimizi yükselttikçe, kartlarımızı, ranklarımızı açtıkça bizim maliyetimiz açmak için gereken artacaktır. Ancak saatlik kazancımız da artacak. Bakın sağ üst köşede seksen beş bin dokuz yüz seksen beş şu an bizim bir saatlik kazancımız mevcut arkadaşlar. Klasik tıklama oyunu var. Tap hakkını görüyorsunuz. yirmi bin tap hakkı var. Bir daha açalım. Ben size bu linki bırakacağım zaten aşağıya. Evet, bir tap hakkı mevcut. Evet, bakın orada topla yazıyor arkadaşlar. Burada biriktirdiğiniz puanları toplaya basarak toplayabilirsiniz. Biriken kazancı zaten görüyorsunuz. Tap hakkı bizim tıklama hakkımız. E, burasını biz altı saatte bir kendi toplayabiliyor. Yani altı saat boyunca biz girmesek de bu tap yapıyor arkadaşlar. Şimdi sistemin içerisinde dört beş farklı para kazanma yolu var. Bir tanesi anlık olarak para kazandırıyor ve çekilebiliyor. Onu en son söyleyeceğim. Çünkü e, önce sistemin kullanımını detaylıca anlamanız lazım ki onu yapabilirsiniz. Burada saatlik kazanç sistemi var. Ben beşinci seviyedeyim. Bak onu şimdi göstereceğim. Burada bizim saatlik kazancımız arttıkça bize o ana ekrandaki roze tıkladığımız tap butonunun rengi değişiyor ve tıkladığımızdaki miktar da değişiyor. Ve en son yirmi birinci seviyeye kadar gelebiliyorsunuz. Burada biz beşinci seviyedeyiz. Yani saatlik kazancımız bizim ne kadar? Bakıyoruz. Saatlik kazancımız seksen beş bin, seksen beş bin orada beşinci seviyeye tekabül ediyor. Şimdi devam edelim. Kazan bölümünün içerisinde üç adet daha puan toplama yöntemi var. Onları da göstereceğim. Kısaca böyle bir yan sekmeden ayarlara da bakacağım. Detaylıca bu uygulamanın kullanımını anlatacağım. Çünkü bu uygulamaları kullanmaya başladığınız zaman uzun süre detaylıca her şeyini iyi bilmeniz lazım. Tek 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 birine soramazsınız. Onun için bu videoyu kısa tutmuyorum. Bakın burada oyunun amacını buradan görebilirsiniz.
Video
Daha fazla nasıl puan kazanacağınızı buradan görebilirsiniz. Ben hatta detaylıca size bu kazanacağınız puanları, mesela kelime bulma oyunu var. Nereden bulacaksınız? Hepsini tek tek söyleyeceğim şimdi size. Titreşim var orada arkadaşlar. Bu titreşim şu. Oradaki tap butonu, bakın tıklıyoruz. Ben bunu açtığım zaman titriyor, kapattığım zaman titremiyor. Ben Titremeyi seviyorum arkadaşlar. Siz nasıl seversiniz bilmiyorum. Evet, burada da kısaca yol haritasını anlatmışlar. Şu an listeleme ile ilgili çalışmalar sürdürdükleri bir bölümdeyiz. Borsa listelemesi görüşmeleri diyor. Evet, ben projeyi açıkçası oyunu bu kadar detaylı yapan bir projenin token'ı için nasıl çalıştıklarını hayal edemiyorum. Birçok dil var. Yani adamlar gitmişler Gana dili bile eklemişler. Etiyopya'nın dilini bile eklemişler. Hani çok uğraşılmış. Yani çoğu, bakın, o kadar büyük projeler anlattık. Şimdi birinci oyunumuz günlük para kazanabileceğimiz Quattro. Quattro aslında bir seri bulma oyunu. Burada dört farklı kategori var. Bak görüyorsunuz. Karakter, taşıt, vaka ve eylem. Her birinden doğru kartı bulmanız lazım. Yanlışa tıkladım, eksi yüz. Bir daha tıkladım, eksi bin. Bir daha tıklarsam eksi beş bin gidiyor. dört hakkım var. Bir hakkım kaldı. Şu an doğruyu bulmak zorundayım. Buldum. Şimdi taşıtlar arasında doğruyu bulmam gerekiyor. Buldum. Ben biliyorum zaten. Ondan dolayı buluyorum. Bunu da bulduk. bir milyon puan kazandık. Şimdi ben bunu nasıl buluyorum? Ben bunu zaten Obix'i düzenli paylaşan Twitter hesapları var. Düzenli paylaşan fenomenler var. YouTube kanalları var. Oralardan takip ediyorum. Günlük bunu paylaşıyorlar. Hatta biz de şey yaparız. Topluluk kısmına bir tane paylaşım yaparız. Bu yaptığımız paylaşımda altına kim bulursa günlük komboyu yazsın arkadaşlar. Bir sonraki oyun için kalan süre orada yazıyor. Günde bir defa bunu oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi, şimdi kelime oyunu var. Kelime oyununu Telegram grubuna girip, kanalına girip burada günlük bulabiliyorsunuz. Private yazıyoruz. Bu da her gün bir defa oynanıyor arkadaşlar. dört yüz bin puan veriyor. Her gün bir defa oynayabiliyoruz bunu. Nasıl oynandığı yazıyor. Günün kelimesinde bir defa ve bir sonraki kelime için kalan süre on beş saat diyor arkadaşlar. on beş saat sonra yeni kelime oyunu açılacak. Burada Obix token'i buluyoruz. üç hakkımız var arkadaşlar. Tıkladığımızda şimdi deneyelim bir tanesini. Bulamadık. Bu bildiğiniz kart kazıma oyunu gibi düşünün. Bir tane daha tıklayalım. Bir tane daha hakkımızı denedik. Tutmadı. Evet, üç adet hakkımız var. Burada bırakıyoruz arkadaşlar. Şimdi doğruyu bulursak burada bir puan kazanacağız. Şimdi devam edelim. Evet, görevler kısmında bakın arkadaşlar, o cüzdanınızı mutlaka bağlayın. Az önce menüde gördünüz cüzdan bağla kısmı, onu unutmayın. Şimdi burada pano kısmı var. Pano kısmında bakın elli bin altı yüz elli beşinci sıradayım ben ve burada saatlik kazanca göre bir sıralama yapmış. Bakın bir tane özelliğimizi yükseltiyoruz. elli bin beş yüzlerden kaçıncı sıraya atacak bizi? elli bin seksen yediye. Aslında yükselmek o kadar tahmin ettiğiniz kadar da zor değil. Ben çok fazla oynamadığım halde bu şekilde yükseldim ve şu an hiçbir referansım da yok. Evet, saatlik kazanç böyle arkadaşlar. Referanslar da referans toplayanların referans kazançlarını gösteriyor. Evet, bakın burada saatlik kazançta toplamda yüz kişiyi gösteriyor.
Bizim sıralamamız elli bin seksen yedi. Bunu arttırmak için departmanlar bölümünden, misyon bölümünden levellerimizi arttırmamız lazım. Şimdi en önemli bölüme geldik. Aktivite bölümü size günlük kazanç sağlayacak sıfır nokta iki ton kazanma imkanı sunan burada değişen aktiviteler var. Şu an buradaki aktivitenin ismi The Catch. Yani biliyorsunuz olimpiyat oyunlarında Yusuf Dikeç bir madalya kazandı ve bunun üzerine zaten sosyal medyada viral oldu. Viral olduktan sonra da birçok tişört baskısında görmeye başladık. Oyunun içerisinde görmeye başladık ve Obix gerçekten trendleri yakalayan bir sisteme sahip. Günlük olarak ekip günlük olarak takip ediyor gündemi ve ona göre kendini organize ediyor. Şimdi aktivite bölümüne biraz sonra detaylıca ineceğiz. Aktivite bölümüne gelmeden önce görevler bölümünde bir tane şey var arkadaşlar. Günlük ve işbirlikleri. Günlükte yapmanız gereken ve puan toplayabileceğiniz bölümler, işbirliklerinde ise Obix'in işbirliği yaptığı botlar mevcut. Evet, şimdi en önemli bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Aktivite. Evet, bakın çok güzel, şansımıza denk de geldi. Şimdi The Catch oyunu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Her yarım saatte beş dakika boyunca bu The Catch'in e, resmi geliyor ve tek bir kere tıklama hakkımız var. Örneğin saat sekiz ile sekiz buçuk arası sadece beş dakika geliyor. Sadece beş dakika. Atıyorum sekiz yirmi beş ile otuz arası geliyor ve bir kere tıklayabiliyorsunuz. Tıkladığınız an bu kayboluyor arkadaşlar. Tıkladığınız an kayboluyor. Her yarım saatte bir ne demek? Yani günde on iki, yirmi dört saat var çarpı iki, kırk sekiz kere bunu yakalayabilirsiniz. Bunun aktiviteler bölümünde şimdi size sıralamasını göstereceğim arkadaşlar biraz sonra. Bu size anlık olarak ton kazandırıyor. sıfır iki ton kazanıyorsunuz bununla. Yani elli T L gibi bir miktara tekabül ediyor bu ve bir sıralama listesi var. O sıralama listesine girdiğiniz zaman siz sıfır nokta iki ton, yani her gün girerseniz, beş gün girseniz mesela haftada iki yüz elli lira, ayda bin lira kazanabilirsiniz. Böyle bir ihtimal söz konusu arkadaşlar. Bakın burada sıralamayı görüyorsunuz. Bu sıralamaya giren herkes arkadaşlar sıfır nokta iki ton alıyor ve pazartesi günleri çekebiliyorsunuz. Link aşağıda, videoyu çok uzatmıyorum. Sorularınız olursa sormayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.